Merhabalar sevgili çocuklar. Ruhr Öğretmenler Derneği'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Murat Ali Bilah. Bir varmış, bir yokmuş. Vakti zamanında şehrin birinde geçimini ayakkabıcılıkla kazanan bir yaşlı adam varmış. Yaşlı adam karısıyla birlikte yalnız yaşıyorlarmış. Ancak yaşlı adam ayakkabıcılık konusunda artık çok yaşlandığı için fazla üretim yapamıyor. Bundan dolayı da fazla satış yapamıyormuş. Zaman içerisinde işleri tamamen artık bitme noktasına gelmiş ve sadece cebinde ancak bir ayakkabı yapabilecek kadar para kalmış. Hanımına giderek, "Hanım, galiba artık iflasın eşiğine geldim. Cebimde sadece bir ayakkabı yapabilecek kadar para var. Ne diyorsun, ne yapalım?" Hanımı, "Bey, umudunu yitirme. Git sen o bir ayakkabıyı yapabilecek kadar olan derileri al, gel ve ayakkabıyı yap." Yapacağı ayakkabının planını çizip hemen kesmeye başlamış. Derileri kesirken yorulduğunu hissetmiş ve nasılsa derileri kestim, artık yatayım biraz dinleneyim, sabah da kalkar kestiğim derileri diker ayakkabı haline getiririm diye düşünerek yatmaya gitmiş. Güzel, derin bir uyku çekmiş. Sabahın erken saatinde de horozlar öter ötmez kalkmış, hemen kestiği derilerin başına gelmiş. Gelmiş ama o ne? Geceden kesip bıraktığı derileri birisi dikmiş, güzel bir ayakkabı haline getirmiş. Şaşırdı yaşlı adam. "Ya ben rüyamı görüyorum" demiş. Hanımını çağırmış. "Hanım, hanım koş gel." Hanım gelmiş. "Ne oldu bey?" "Ya hanım, akşam ben ayakkabı yapmak için derilerimi kesip burada bırakmadım mı? Baksana, birileri ayakkabıları dikmiş ve buraya bırakmış."
Tam o sırada kapı çalmış. Yaşlı adam kapıyı açmış.
Da.
Bir beyefendi. "Ayakkabıcı amca siz misiniz?" demiş. "Buyurun benim" demiş. "Ben bir çift ayakkabı almaya geldim" demiş. Adam şaşırmış. Hemen akşamdan o dikilmiş olan ayakkabıları göstermiş. Adam beğenmiş ayakkabıları. Çok güzel demiş. Ve parasını ödeyerek ayakkabıları satın almış. Yaşlı adam başını kaşıyarak, ya biz bu ayakkabıları sattık da bunları kim yaptı diye düşünmüş. Hanımı, ya bey düşünme, bak artık elinde param var. Git başka bir ayakkabı yapmak için malzeme al demiş. Haklısın hanım demiş. Yaşlı adam yine çarşıya giderek bu sefer iki ayakkabı yapabilecek kadar deri almış. Eve gelmiş. Yine derileri bir güzel kesmiş. Artık dikim işini de sabaha yaparım düşüncesiyle tekrar odasına çekilip yatmış. Güzelce uykusunu almış. Sabah yine horozların sesiyle birlikte uyanmış. Hemen koşarak derilerin başına gelmiş. Aman Allah'ım, o ne? Bu sefer iki çift ayakkabı dikilmiş olarak masanın üzerinde duruyor. İnanamamış. Hemen hanımına tekrar seslenmiş. Hanım gel, gel, koş. Hanım koşarak gelmiş. Ne oldu bey? Ya baksana, sen de gördün akşam ben derileri kestim, burada masanın üzerine bıraktım. Ama baksana, bıraktığım deriler birileri tarafından dikilmiş, iki çift ayakkabı haline getirilmiş. Hem de ne güzel dikilmiş baksana. Yaşlı adam o ayakkabıları da gidip çarşıdaki bir ayakkabı dükkanına satmış ve aldığı parayla da bu sefer 4 çift ayakkabıyı dikebilecek kadar deri almış. Eve gelmiş, bir heyecanla beraber hemen aldığı derileri masanın üzerine sermiş, makasla bir güzel kesmiş ve masanın üzerine bırakmış. Tekrar yatmaya gitmiş. Sabah aynı heyecanla kalkıp gelmiş. Ne görsün? 4 çift ayakkabı masanın üzerinde dikilmiş, hem de değişik değişik modellerde. Yaşlı adam hem sevinmiş hem de merak içerisinde kalmış. Yani bunları kim yapıyor?
Hanımına dönüp, ya hanım, bu ayakkabıları kim yapıyor, kim dikiyor, bunu nasıl biz öğreneceğiz diye sormuş. Hanımı, bey, bir kolayı var bunun. Bir akşamı yatmaya gitmeyelim, burada bir yere saklanalım. Saklandığımız yerden masayı kollayalım. Bakalım gece kim gelip bunları burada dikiyor görelim demiş. Gece epey ilerlediği sırada güzel de bir ay varmış. Ay ışığı odanın içerisini hafifçe aydınlatıyormuş. Bir bakmışlar pencere açılıyor. Pencere açılmış. İçeri iki tane cüce diyebileceğimiz küçük adam girmiş. Hemen masanın başına gelmişler. Derileri alıp marifetli bir usta gibi ayakkabı yapmaya başlamışlar. Ya Rabbim, bunlar kimdi, nereden geldiler diye düşünürlerken adamlar, o küçük adamlar diktikleri ayakkabılardan sonra pencereden tekrar geldikleri gibi çıkıp gitmişler. Bu böyle süre gitmiş. Adam her gün biraz daha fazla deri almış, biraz daha fazla ayakkabı satmış. Ve gün gelmiş artık o şehirde yaşlı adamın ayakkabıları aranır olmaya başlamış. Hani biz bazen gidip özellikle belli markaların ayakkabılarını alıyoruz ya, şimdi isimlerini vermeyeyim, reklamlarını yapmış olmayalım. O amcanın da ayakkabıları, o yaşlı adamın ayakkabıları da böyle marka ayakkabı olmuşlar. İnsanlar özellikle gidip o yaşlı amcanın ayakkabılarını alıyorlarmış. Haliyle zamanla da amca, o yaşlı adam zenginleşmiş, şöhret sahibi olmuş. Çok çok ayakkabılar satmaya başlamış. Ve bir zaman sonra bir yılbaşı günü yaşlı adam hanımına dönerek, ya hanım, bu adamlar her gece gelip bizim ayakkabıları dikiyorlar. Ama biz bu adamlara minnettarlığımızı bir şekilde göstermemiz lazım. Öyle ya, onlara en azından teşekkür etmeliyiz demiş. Hanım da doğru diyorsun bey, haklısın. Ya bey demiş, gel ben bunlara gömlek, pantolon, ceket dikeyim, sen de ayakkabı dik. Bunlar bu ayakkabıları ve diktiğim pantolon, gömlek, ceketi hediye olarak kabul ederler. Böylelikle biz de minnettarlığımızı ödemiş oluruz der.
Yaşlı adamın fikir hoşuna gitmiş ve tamam demiş, ben ayakkabıları dikeyim, sen de pantolon, ceket ve gömlek dik demiş. Hemen işe koyulmuşlar. Adamları gözlerinin önüne getirmiş kadın. Onlara göre pantolon, gömlek, ceket dikmiş. Yaşlı adam da birer çift ayakkabı hemen hazırlamış ve güzel bir hediye paketi yaparak bunları masanın üzerine bırakmışlar. Bizim küçük cüce adamlar gece yine gelmişler. Bir bakmışlar masanın üzerinde deri parçası yok. Ama iki tane hediye kutusu var. Hediye kutularının küçüklüğüne bakarak kendileri için bırakılmış olduklarını anlamışlar. Ve hediye kutularını açmışlar. Açtıklarında içlerindeki gömlek, pantolon, ceket ve ayakkabıların tam üstlerine göre olduklarını görmüşler ve çok sevinmişler. Hemen bu yeni gömlek, pantolon, ceket ve ayakkabıları üzerlerine giymişler. Neşe içerisinde dans etmişler. Sonra da biri diğerine dönüp, arkadaşım artık biz buraya daha gelemeyiz. Demek ki bizim varlığımızdan haberdar oldular. Ve bize de teşekkür ettiler. Öyleyse bizim burada görevimiz bitti. Biz artık buradan gitmeliyiz diyerek o evden ayrılıp gitmişler. Sonra günü yaşlı adam tekrar derilerle birlikte gelmiş ve derileri kesip masanın üzerine bırakmış. Sabah kalktığında bir bakmış, deriler akşamdan kestiği gibi duruyorlar masanın üzerinde. Yaşlı adamın morali bozulmuş. Yaşlı adamın hanımı gelip, bey ne tasa ediyorsun, ne üzülüyorsun, anlamadın mı demiş. Onların görevi bitti. Onlar seni zengin ettiler. Onlar seni şöhret ettiler. Senin artık bundan sonra kendin çalışıp kendin kazanman gerek demiş. Yaşlı adam, haklısın hanım demiş. Doğru. Artık paramız da var, şöhretimiz de var. Tasalanmama gerek yok. Bundan sonra ayakkabıları kendim dikeceğim, kendim yapacağım ve hayatımı bu şekilde devam ettireceğim demiş. Ve birbirlerine gülümseyerek bakıp o cüce adamlara tekrar teşekkür edip Huzur içerisinde yeni hayatlarına devam etmişler. Bu masalda iki tane ben nasihat gördüm kendimce. Birinci nasihatı, asla umudunuzu yitirmeyin. Çok zor duruma düşebilirsiniz. Çok içinde çıkabilme şansı görmediğiniz anlar olabilir. Ama asla ve asla ümidinizi yitirmeyin. Birinci nasihatımız bu. İkinci nasihat, yapılan iyilikleri hiçbir zaman unutmayın ve karşılıksız bırakmayın. Ve aynı şekilde siz de her zaman iyilik yapın. Yapacağınız iyiliklerin mükafatını bir gün mutlaka görürsünüz. Masal bitti. Evet çocuklar, beni sabırla izlediğiniz için ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı ve mutlu yarınlar diliyorum. Kendinize iyi davranın. Bu Murat amcanızı da unutmayın.